Abo, direkt ölüm tehlikesi. Lan ne olmuş burada ya? Dikkat. Aman diyeyim. Motorcu için en tehlikeli şeylerden biri yani. Ulan şu lastik parçaları var ya. Böyle bir şey yok ya. Bu arabanın tamponunu alır, bizim canımızı alır. Bu kaplama işini ya düzgün bir yerde yaptıracaklar. Nasıl yapıyorlar? Görmüştüm sanki bir ara makinesini da. Lastiğin üstünü zımparalayıp yapıştırıp sıcak yapıştırma bir şeyler yapıyorlar galiba. Ona bir bakmam lazım. Lastik kaplama nasıl yapılır? İlla ki böyle bir şey düzgün yapılıyordur da. İşte bizim burada ne kadar düzgün yapılıyor bilmiyorum. Şimdi hak vermek de lazım. Vermemek de lazım. Hak nasıl verilir? Bir lastiğin, bir kamyon lastiğinin yani kaç paradır bilmiyorum da tanesi gene bir bin beş yüz iki bin lira tahmin ediyorum tanesi. Hadi bin lira olsun. bin lira olduğu bir ülkede adamın üç yüz beş yüz onu kaplatması gayet normal. Kendi aracıysa. İşverenin ise, işverenin de aslında yani bunu lastiği alması lazım diye düşünüyorum. Tabii dediğim gibi fiyatlar insanları böyle şeylere yönlendiriyor. İşin hep üç kağıtına kaçıyoruz. Ondan sonra patlıyor işte bir yerlerden. Yolda kaplama parçaları. Böyle bir video da hatırlıyorum sanki. Arabanın tekerleğinden kaplama çıkıyor. Aynı şu anda gittiğim gibi bir motorcu gidiyor. Alttan çıkıyor, ön lastiğe giriyor. Ya panikle düşüyor ya da düşüyor yani kaplamadan dolayı. Ya sonuçta kaplamadan dolayı düşüyor. Bir anda önüne bir şey de çıksa düşeceksin. Ama kaplama bambaşka bir şey.
Yani öyle bir parçası falan kopmuyor. O bir kurtulmaya başladı mı komple bir çember ya da yarım bir çember. Adam kaplatıyor, düşene kadar devam diyor. Aslında onun da illaki illaki bir şeyi vardır yani, ömrü. Adam der şu kadar vakitten sonra bunu değiştireceksin. Ya da bunun gittiği beş yüz kilometre gidersin. Bunda bin kilometre gidersin. Ondan sonra <laughs> gel değişmesi lazım. Yeni bir kaplama çekilmesi lazım. Falan fişman. Yolda gördüğümüz o lastik parçalarını ben geçen bir arkadaşıma söylemiştim. O mesela bilmiyordu onun ne olduğunu. Ne la lastik parçası falan dedim. Lastik kopmaz normalde. Onlar lastik kaplama parçası ki çevre yolunda çok var yani, İzmir'de ben çok görüyorum. Başka yerlerde nasıl bilmiyorum da işte şu çevre yolunda yani ayda bir kere rahat görürüm herhalde. Kesin. Onlar lastiği kabaklaşan kamyon, tır, ağır vasıta araçlarının lastikleri kabak olunca lastik parası vermektense üstlerine kaplattıkları lastiğin tabanı iki santim üç santim herhalde genişliğinde üstüne yapıştırma şeklinde kaplıyorlar. Sarıyorlar yani lastiğin etrafına. O zaman da kurtuluyor işte, iyi yapılmayınca ya da ömrünü bitirince ya da canını alana kadar onu kullanınca olan bu yani. Ya bir aracın ön tamponunu alır aşağıya ya da bir motorcuyu alır. O yüzden dikkat etmemiz gereken tek şey araçlar değil. İleri bakacaksın her zaman ve gözün hep açık olacak. Öyle motorun üstünde yok saate bakayım, telefona bakayım, kıçımı kaşıyım falan. Böyle şeylere yer yok. Zaten çoğu izlediğiniz bazı farkında olmadan yapan kaza biliyor ya, nasıl göz göze göre gitti girdi falan dedikleri şeyler işte. Ya başka bir şey düşünürken ya gözleri başka bir yere bakarken. Hani kamera karşıyı çekiyor ama bakışlar sürekli sağa sola aynalarda. Böyle olmalı.
Karşıya bakacaksın. Sağ ayna, sol ayna. Karşısı sağ ayna, sol ayna. Ya. Sürekli yani arabadan motora geçen bir insan için bu büyük kolaylık ama direkt motora biliyorsanız, direkt motorla başladıysanız, özellikle genç arkadaşlarım, aynalara alışmaya çalışın. Aynaları kapatmayın. Aynasız motora binmeyin. Aynasız motora binmek, gözlerini kapatarak motora binmekten farkınız yoktur. Hiçbir zaman en hızlı siz değilsiniz. Arkanızdan gelirler. Dürterler. Bizim ülkemizde motor adama batıyor. Böyle komple batıyor. Komple böyle. Çatalıyla, amortisörüyle böyle batıyor komple adama. Anladın mı? O yüzden aynalar sizin götünüz, öyle söyleyeyim. Götünüzü kollamak istiyorsanız aynaya bakacaksınız. Aynayı kapatırsan götün açılır. İşin Türkçesi bu. O yüzden zaman kötü, kolla götü. Götler bunlar, aynalar. Adamın götüne değdirirler. Arkadan dokanırlar. Bakacaksın. Kaçacaksın. Aralara girmeyeceksin. Aralara kaçacaksın. Biz aralara girmiyoruz. Biz aralara kaçıyoruz. Bunu da o küçük beyninize sokun. Demek istediklerim anladı. O mantıkla bakanlar bu şekilde. Aralardan zevkine girilen olay başka bir olay. Onun da videosunu çekeriz. Onu da yapıyoruz, yapmıyoruz değil. Ama her şeyin bir adabı raconu var. Eyvallah kırk üç. Allah kaza bela vermesin.
Cümlemize amin.